Dilovası'nda Mustafa Avcı Başkanımla birlikte Dilovası'nı gezerken işte bakın Dilovası'ndaki belediyeciliğin halini görüyoruz. Bakın böyle kaldırım geliyor buradan. Böyle bakın kaldırım geliyor. Aniden hop, kaldırım bitti. Kaldırım bitti. Bir eve, binaya geldik. Sonra yola çıkıyoruz. Sonra bir daha buradan kaldırım bir daha başlıyor. Böyle yani Dilovası'ndaki belediyeciliğin hali bu arkadaşlar, görüyorsunuz. İşte Dilovası'nda doğru dürüst bir belediyecilik istiyorsanız Mustafa Avcı Başkanımız çalışmalarına devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Şevin Coşkun eş başkan adayımız. Ne diyorsunuz başkanım?
Müdahale edeceğiz. Kesinlikle her şey düzelecek. Her şey düzelecek.
Böyle bir şey olabilir mi?
Mümkün değil.
Kaldırım bitti yani. Şehrin ortasında kaldırım bitiyor.
Kaldırım bitti yani. Tam ziyaretinden geldik, bir baktım kaldırım bitti. İşte durum bu. Aleykümselam.
Dilovası'ndan herkese sevgiler, selamlar.